Merhabalar. Bugün 17 Kasım 2024 günlük gökyüzü yorumlarını yapmak üzere karşınızdayım. Bugün Ay İkizler Burcu'nda. İkizler Burcu'ndaki Ay bize böyle dalgalı bir ruh halini verir. Çünkü İkizler Burcu böyle çok mantıkla alakalı olmuş olduğu için Ay da duygusal bir platformda. Yani çok böyle ayın da rahat edemediği, huzurlu olamadığı bir ruh halini aslında bize gösterir. Yani iki yönlü, iki tarafa da kayabilen bir ruh hali vardır. Bir kararsızlık hali söz konusudur. Dolayısıyla bugün böyle bir duygusal dalgalanma yaşayabilmek oldukça olası. Ay İkizler Burcu'nda ilerlerken bizi daha çok bilgi üretmek, bilgiyle ilgilenmek, yazmak, çizmek, planlamak, programlamak gibi konulara sevk eder. Merkür'ün de tabii Yay burcunda olduğunu eğer düşünürsek bu akademik konuları, yabancı konular, uluslararası konularla alakalı bizi böyle ne yapabilir? Meşgul edebilir. Ya da bir taksi şoförüysek, farklı farklı insanlarla karşılaşarak yaptığımız bir işimiz varsa ya da ticaretle uğraşıyorsak, anlaşmalara ve sözleşmelere imza attığımız bir takım işlerle uğraşıyorsak yine bugün bunları toparlamak, bunlarla ilgili bir takım şeyleri organize edebilmek adına güzel bir gün. Çünkü Ay Satürn'e de bir kare açı yapacak. Ayın Satürn'e yapmış olduğu kare açılardan aslında biz çok da fazla hoşlanmayız. Çünkü hazırda bugün hava böyle bir kapalıyken aynen bu hava durumu gibi bize böyle bir kasvetli bir ruh hali getirir. Çünkü sorumluluklar bizi genelde yorar ve yıpratır. Sorumlulukların getirmiş olduğu yük bizi psikolojik olarak yıpratır. Ve böyle bizi mutsuz bir ruh hali içerisine sokar. Eğer hani bir dipnot olarak vereyim. Bazı insanların yanında kaldığımız zaman kendimizi böyle iyi hissetmeyiz, sıkılırız, bunalırız. Bunun sebebi mutlaka ki karşı tarafın Satürn'üyle kurmuş olduğumuz bir kontaktan kaynaklanır. Dolayısıyla bugün de böyle bir işte bir şeyleri planlamak, programlamak, ortaya koymak, ortaya çıkarmak noktasında, yaratıcılığımızı ortaya çıkarmak noktasında bir şeyleri eğer somutlamak istiyorsak güzel bir gün ama yorucu bir gün olabileceğini söyleyebiliriz. Yani çok zihnimizin, elimizin ve dilimizin meşgul olacağı bir gün ve Ay Satürn'e kare açı yaptıktan sonra, Merkür'le karşıt yaptıktan sonra Jüpiter'e doğru gidecek. Bu da bizim ev, aile konuları ile ilgili ya da duygusal yaşantımızla ilgili alabileceğimiz gösterge, destek alabileceğimiz göstergelerden biri. Duygusal zenginliğimizin, manevi yönümüzün artabileceğini gösteren bir konsept. Tabii bunun İkizler Burcu'nda olması bu duygusal, sezgisel kısmı belki birazcık rafa kaldırabilir de hani ne yapabilir mesela?
Daha çok haberle, daha çok konuşmayla, daha çok iletişimle bizi karşı karşıya bırakabilir. Ha belki kardeşlerimizden ya da yakın çevremizden gelebilecek olan desteklerle ilgili bir şeyleri aslında bizi sunabilir. Özellikle geçmişte kalan, işte ailede çözümlenebilmesi gereken bir konu varsa belki bugün bunları çözebilmek, dediğim gibi planlayabilmek ve gerçek reel hayata dökebilmek adına önemli bir gün gibi görünüyor. Şimdi bugünün bir başka özelliği de ayın ikisinde ve 2 Ekim'de yaşadığımız Terazi burcundaki güneş tutulmasına ve 18 Eylül'de yaşamış olduğumuz ay tutulmasına bir referansta bulunması. Şimdi 18 Eylül'de yaşamış olduğumuz bizim ay tutulması üretmek, çalışmak, planlamak, alkış beklememek, doğruyu ve yanlışı birbirinden ayırmak ve ilişkilerle ilgili bir karar vermek konsepti üzerindeydi. Özellikle aile vurgusu, ülke vurgusu, kadın vurgusu, sahip olduğumuz şeylere bağlanma konularıyla ilgili de ayrı bir noktası vardı bu tutulmanın. Şimdi bu tutulmada eğer o saate kadar getirmiş olduğumuz konu her neyse, çalışma hayatımızla ilgili olabilir, ilişkilerimizle ilgili olabilir, plan ve programlarımızla ilgili olabilir. Getirdiğimiz konunun böyle birdenbire bir düşüşü, böyle bir kayboluşu, ya verdiğim emekler de nereye gitti gibi bir sorgunun sorgulanması sürecini aslında bize 6 ay boyunca ne yapacak? Götürecekti. Bugün de ilk tetiği ne yapacağız aslında? Alacağız. Yani ben ne yaptım, ne bekliyordum, ne umdum, şu an bu nereye doğru gidiyor? Yani böyle bir hisse senedinin düşüşü gibi düşünebiliriz bu tetik etkisini. Aynı zamanda Mars kısmi asaletinde olması da biraz bizi yorucu ve yıpratıcı konu ve süreçlerin hani karşımıza gelebileceğini zaten gösteren bir tutulmaydı. Yani duygusal bir takım zorlukların olabildiğini işaret eden bir tutulmaydı. Yani hem iş hayatımızda hem yaratıcı olduğumuz hayatımızda diyelim, hem de aile konseptinin ya da ülke kadın konseptinin işin içerisinde olduğu böyle yorucu bir konsepti işaret ediyordu. Güneş tutulması ise yine böyle iletişimin, haberlerin ve kardeş temalarının çok ön planda olmuş olduğu bir tutulmayı bize gösteriyordu ve bununla ilgili beslenmenin, bununla ilgili bir takım şansların ve fırsatların aslında hayatımıza gelebileceği, yani bir takım bilgiler önümüze düşebilir, kardeşlerimizle ilgili konularla ilgili pozitif ilerlemeler ve süreçler yaşayabiliriz şeklinde bir yorum yapabilmemiz oldukça olası. Ama ilişki, daha doğrusu iletişim vurgusunun yoğun olmuş olduğu bir güneş tutulmasıydı ve bu gene bizim ilişki hanemizi, gene çocuklarımızla olan ilişkilerimizi, gene diplomasi gerektiren işlerimizi, denge siyaseti güdebilmek adına adımlar atmamız gerektiğini, daha makul düşünmemiz, daha dengeli, daha her iki tarafın da ne dediğine kulak asmamız gereken bir süreci işaret ediyordu ve diyordu ki duygusal sorumluluklarını almak zorundasın, parasal sorumluluklarını almak zorundasın. Bunlarla ilgili bir motivasyon geliştirmek zorundasın. Yani sen aslında hem sevdiğin için hem işin için bir mücadeleye girişmek zorundasın. Bunu duygusal olarak zaten bu yükü ne yapıyorsun? Alıyorsun tutulmasıydı. Yani yine ilişkiler, yine para konusu, yine bir takım şeyleri sistemli hale getirme konusu ve bunlarla ilgili efor sarf etme konusu ön plandaydı. İşte bugün gene bu noktalara getirilen bir tetik var. Yani gerçekten gökyüzünün şeyi çok güzel. Matematiği çok güzel. Yani yine kardeş teması, yine ilişkiler teması, yine işte ajandamızda biz ne yaptık, işimizle ilgili ne ürettik, neyi planladık, neyi somut hale getirebilirizin bir karşılığının olduğu bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada Mars'ın da Kuzey Ay düğümüne yapmış olduğu üçgen açıyla beraber bize neyi söylüyor? Diyor ki artık birsin, artık yapmak istediğin, artık ortaya koymak istediğin, mücadele etmek istediğin konularla ilgili efor sarf etmen gerekiyor ve bunu aslan enerjisiyle, yani <clears throat> kendini ortaya koyarak, kendinle ilgili böyle gurur duyabileceğin, kendinle ilgili böyle mutlu olabileceğin, işte sevdiğin ve alkış almaya niyetlendiğin hususlarla ilgili aslında bu çalışmaları yapman gerekiyor gibi bir vurgu söz konusu diyebilirim bugünkü gökyüzü kombinasyonunda. Bunun dışında neler var bir bakalım. Hemen notlarımıza bakalım. Ayın Jüpiter kavuşumundan bahsedeceğim. Güneş Uranüs şeyinden bahsedeceğim. Şimdi Uranüs'ün biliyoruz ki bir sıra dışı olma konsepti var. Böyle bir ayrı kutu olma konsepti var. Şimdi Güneş Akrep'te, Uranüs Boğa'da. Akrep ve Boğa yani çok sabit bir enerjiyle çok hareketli bir enerjinin karşı karşıya gelmesi ve burada ikisi arasında bir karar sürecinin devreye girmesi. Tabii Güneş sistemin merkezi ama Uranüs'te çok böyle kontrol edemediğimiz bir enerji. Dolayısıyla bugün çok da aslında farkında olmadan böyle hayatımızda planlarımızı, programlarımızı değiştirebileceğimiz, özellikle işin içerisinde araştırmaların, derinleşmenin, tutkularımızın ya da sabit, stabil halde gittiğimiz bir takım konu ve durumların, duygularımızın, tutkularımızın, fırtınalarımızın böyle şak diye yerini farklı bir şeye evrilteceği bir aslında günü deneyimliyor olacağız. Yani karşımızdan bir güneşin karşısından böyle bir Uranüs geçecek. Yani böyle bir tepetaklak olma. Yani karşımızda bir şey var. Nasıl diyeyim?
Mesela siz böyle hiç evden dışarı çıkmayı sevmeyen bir insansanız, işte bilmem ne kulübündeki o sarsıcı <laughs> görüntüler, o insanların eller havada vesaire böyle saçma sapan pozisyonlarda dans etmeleri bilmem ne size çok şaşırtıcı gelebilir ve sizin de ya ben gerçekten ne kadar farklıymışım deyip hani yeni bir tecrübe edinip hayatınıza o şekilde devam etmeniz gibi düşünebilirsiniz. Tabii bilmiyorum ne kadar çok şey bir ifade oldu ama yani sizi özgürleştiren, sizi kalıplarınızdan çıkaracak, yeni bir bakış açısı size sağlayabilecek, yeni bir tecrübeyle beraber aslında bugüne hayatımızdan, yani bugünden sonrasını ne yapacağız, yaşayacağız. Yani bir özgür, belki karşımıza çok özgür insanlar göreceğiz de diyebilirim. Yani böyle bir değişik bir atmosferi yaşayabilmek hayatımızda oldukça mümkün. Yani sarsıcı bir gün adayı bugün. Farklı bir konseptle bireyler olarak karşılaşacağız. Bunu söyleyebilirim. Bunun içerisinde tabii ki de Akrep Boğa aksı olmuş olduğu için para ve finansal piyasalar da söz konusu olabilir. Belki de sizin ortaklaşa yatırımlarınızla ilgili farklı bir döngü içerisine girebilme durumunuz söz konusu olabilir. Dediğim gibi sizi bu sıkı kalıplardan çıkaracak, özgürleştirecek bir deneyim yaşayabilme durumunuz söz konusu olabilir. Dediğim gibi Kuzey Ay düğümü Mars'a kontak kurmuş olduğu için daha bireysel hareket etme döngüsü de diyebiliriz. Yani kendi yaptığınız, kendi yazdığınız, kendi çizdiğiniz, kendi planladığınız, kendi programladığınız şeylerde özgürlüğünüzü, aslında farklılığınızı, kendi farklı bakış açılarınızı sunabileceğiniz muazzam bir gün olarak görünüyor. Bugünün size şifa vermesini diliyorum. İyi bir pazar geçirmenizi diliyorum. Eğer kanala abone olursanız ve Hadra Astroloji Instagram adresini takip ederseniz çok memnun olurum. Dediğim gibi Kova, Akrep, Aslan ve Boğa burçları Plüton geçişleriyle ilgili eğer merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.